Toplamda bir dakika içerisinde sadece tek bir tuşa basarak iki yüz üç yüz T L kazanabileceğini söylesem ne yaparsınız? Elbette ki merak ederiz. Haydi detaylarına geçelim. Evet, doğru duydunuz arkadaşlar, sadece tek bir tuşa basarak bir dakika içerisinde iki yüz üç yüz T L'lik bir kazanç elde edebileceğimiz bir platform var. Burası neresi? Neemex arkadaşlar. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Az sonra da detaylarına geçeceğiz. Öncelikle birkaç tane duyuru yapmak istiyorum. Son videomuzda bir çekiliş vardı. Bu videodaki çekilişin sonucunda videonun sonuna ekliyorum arkadaşlar. Videonun sonuna giderek de çekilişin sonucuna ulaşabilirsiniz. Şimdi web sitemize geçecek olursak platformumuzun ismi neemex diye geçiyor. Burada aşağı veya yukarı yönlü işlemler açacağız. Eğer başarılı olursak da buradan para kazanacağız ve kazanacağımız miktarlar da çok yüksek oluyor. Tüm detaylarıyla sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Şu anda platformun çok güzel bir yanı var. Ücretsiz bir şekilde iki yüz elli bin T L'lik demo hesabı oluşturabiliyorsunuz. Açıklama kısmına da gerekli linkleri bırakıyorum. O linkten kayıt olduğunuzda iki yüz elli bin T L'lik demo hesabınız oluşturuluyor. Ben de zaten bu video içerisinde demo hesabıyla sizlere göstereceğim. Nasıl işlem açabiliriz? Gerçekten para kazanabiliyor muyuz? Bunlara sizlerle birlikte bakacağız. Minimum işlemlerde yirmi beş T L'den başlıyor. yirmi beş T L'de gerçekten çok kolay arkadaşlar. Üstüne üstlük bir de bonuslarımız var. Hepsini video içerisinde bakacağız. Para yükleme işlemi ise kripto parayla veyahut da isterseniz papara ile doğrudan banka hesabınızla veyahut da diğer ödeme yöntemleriyle yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde çekim işlemleri de mevcut arkadaşlar. Paparayı da parayı çekebiliyorsunuz. Bu yönden çok kullanışlı ve kolay arkadaşlar. Bonuslara baktığımızda yüzde yüzlük bir bonus bulunuyor. Atıyorum bin T L'lik bir yükleme yaptınız. yüzde yüz bonus kazanıyorsunuz. Toplamda iki bin T L'lik bakiyeniz var gibi işlemler açabiliyorsunuz. Sonucunda parayı katladığında da doğrudan çekim işlemine koyabiliyorsunuz. Bu yönden çok iyi. Lafı da daha fazla uzatmayalım. Sistemin içerisine giriş yapalım. İçeriden devam edelim. Sisteme girdiğimizde bizi bu şekilde ekran karşılıyor. Kamerayı da sola aldım çünkü sağ taraftan işlemlerimizi yapacağız arkadaşlar. Şu anda benim hesabımda da görebilirsiniz. Demo bakiyemde iki yüz kırk dokuz bin altı yüz yetmiş beş T L bulunuyor. Siz de dediğim gibi açıklama kısmındaki linkten kayıt olursanız iki yüz elli bin T L'lik demo bakiyesine sahip olabilirsiniz ve bunlarla doğrudan gerçek işlemlerle birebir aynı işlemleri açabiliyorsunuz. Sol taraftan ise hangi yerden işlem açacağımızı seçiyoruz arkadaşlar. Burada istersek Euro U S D T ile veyahut da diğer bütün varlıklarla işlemlerinizi açabiliyorsunuz. Ne kadar kazanç sağlayacağınız da yanlarında gözüküyor arkadaşlar. Burada atıyorum Euro'yu seçerseniz yüzde seksen sekizlik bir kazanç sağlayabiliyorsunuz. Diyelim ki yirmi beş T L ile işlem açtınız. Bunun sonucu sadece bir dakika içerisinde kırk yedi T L'lik bir kazanç elde edebiliyorsunuz. Bu da gerçekten çok iyi arkadaşlar. İşlemleri zaten birlikte açacağız, göstereceğim sizlere. Şu anda arkadaşlar beş saniye var. Bu beş saniye içerisinde ben bir işlem başlatacağım. Düşüş diyeceğim arkadaşlar. Eğer bastığım yerden daha alt tarafta kapatırsa iki yüz elli T L ile yaptığımız işlem bize katlanarak geri gelecek. Kaybedersek de iki yüz elli T L'yi kaybetmiş olacağız. Burada işlemleri şu şekilde yapabilirsiniz. Atıyorum kaybettiniz, iki katına çıkıp biraz daha yüksek miktarda basabilirsiniz. Bu şekilde zararınız olmuyor derken bak iki yüz elli T L ile açtığımız işlem ne güzel düştü. Şu anda kazanırsak dört yüz yetmiş T L kazanmış oluyoruz ki kazandık gibi de gözüküyor arkadaşlar. Çok az bir süre kaldı. Bakalım kazandık mı? Bu arada bir on beş saniye yirmi saniye içerisinde doğrudan belli oluyor arkadaşlar. Tam süresini hesaplayamadım. bir dakikalık işlem açıyoruz. otuz saniye kilitlenme süresi, otuz saniyede toplam süresi oluyor ki kazanmış olduk. Gördüğünüz gibi dört yüz yetmiş T L'yi cebimize koyduk. Şu anda ben bunu demo bakiyesiyle değil gerçek bakiyeyle açsaydım arkadaşlar cebime koymuş olacaktım. Şu anda demo ile yaptığımız için çok rahat bir şekilde işlemleri sizlere gösterebilirim. Ben burada sadece sizlere tanıtımını yapıyorum. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bulunmuyorum zaten. Sadece işlemleri gösteriyorum. Şu an burada atıyorum ben buradan kendime keyfi olarak yukarı işlemi açabilirim arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. Gerçek bakiyeyle yaptığınızda tabii ki de biraz daha riskli oluyor.
Riskli işlemlerden kurtulmak için de demo hesabını mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Yani demoyu da öncelikle kendinize bir deneyin. Sadece bunlar yok. İşlem araçları da bulunuyor arkadaşlar. İşlem araçlarını da kullanabilirsiniz. Bu arada beş yüz T L'liğini açtığımız işlem gelecek mi? Büyük ihtimalle bu da gelecek gibi gözüküyor. İşte bu şekilde işlemler açarak aşağı veya yukarı yönlü işlemler açıyoruz ve sonucunda bakiyemizi katlamaya çalışıyoruz. Neemex platformunu ben ilerleyen zamanlarda arkadaşlar düzenli olarak canlı yayınlarla da sizlerle birlikte oynamayı düşünüyorum. Atıyorum yayında dersiniz ki abi yukarı işlem açalım, yukarı işlem açarız ve birlikte burada işlemler yaparız. Parayı kazanmaya çalışırız. Sol taraftaki panele bakacak olursak da geçmiş butonu bulunuyor. Burada yaptığımız daha önceki işlemleri görebiliyoruz ve para yatırma kısmı var. Sizlere burayı da hızlı bir şekilde göstereyim. Para yatır kısmına geldiğimizde arkadaşlar papara ile, banka havalesiyle, kredi kartıyla veyahut da kripto paralarla yatırma işlemi burada gözüküyor. Papara ile yapmak istediğinizde paparaya tıklıyorsunuz. Minimum yatırım yüz T L arkadaşlar. yüz T L ve üzerinde yatırma işlemi yapmanız gerekiyor. Atıyorum bin T L'lik yatırma işlemi yaparsanız da gördüğünüz gibi bin T L'lik ekstra bir bonus alabiliyorsunuz. Bonus alma derseniz de isterseniz de almayabiliyorsunuz ama bin T L'lik bonus gerçekten çok iyi arkadaşlar. Bu tarz bonusları kullanabilirsiniz. Veyahut da kripto paralarla da yükleme işlemini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Para yatırma kısmı bu şekilde arkadaşlar. Sol taraftaki diğer panellere baktığımızda Trading Room bulunuyor. Burada çok uzun zamandır bulunup V I P olup da işlemler açanların işlemlerini siz de tekrarlayabiliyorsunuz. Atıyorum o şu anda ne işlem açtıysa aynı işlemi siz de yapabiliyorsunuz ve bunu da tek tuşa basarak yapmış oluyorsunuz. Burayı kullananlar genellikle deneyimli insanlar oluyor arkadaşlar. Çünkü onlar ne işlem yapacağını artık çok uzun zamandır oldukları için biliyorlar. Sizler de onların işlemlerini yani copy trade yapabiliyorsunuz. Bu da gerçekten çok iyi bir seçenek oluyor. Videonun başında söylediğim gibi bonuslar bulunuyor. Ne para yatırırsanız yüzde yüzlük bir ekstra bonus veriyorlar. Burada zaten daha detaylı bilgileri de bulunuyor. Bonus yüz kodunu kullanarak arkadaşlar bin T L ve üzerinde yüzde yüzlük ekstra bonusunuz oluyor ve bu sayede çok daha yüksek işlemler açabiliyorsunuz. Eğitimler kısmı var. Burada öncelikle eğitim almanızı da tavsiye ederim arkadaşlar. Hiç bilmediğiniz şekilde işlemler açtığınızda öncelikle demo hesabını açabilirsiniz. Ancak burayı daha fazla geliştirmek istiyorsanız da demo hesabınızda eğitimleri alıp arkadaşlar burada kendinizi geliştirebilirsiniz. Tüm yapılabilecek işlemler de burada var. Düzenli olarak da etkinlikler paylaşıyorlar arkadaşlar. Şu anda Ocak ayının özel etkinlikleri vardı. Büyük ihtimalle bu da tamamlanmış olarak gözüküyor. Bu tarz etkinliklere katılarak da ekstra kazançlar elde edebiliyorsunuz. Son olarak da hesap türlerini sizlere göstermek istiyorum. Burada ne kadar yüksek miktarda para yatırırsanız veyahut da içeride işlemler yaparsanız o kadar çok avantajdan faydalanabiliyorsunuz. Para yatırma tutarınız yüz doların üzerine çıktığında arkadaşlar yaptığınız işlemlerden yüzde beş bonus olarak geri iade alabiliyorsunuz. Trade bekliyorlar. Bu da gerçekten çok iyi. Günlük para çekme limitiniz arttırılıyor ve maksimum üç güne kadar da ödemelerinizi hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ancak hesabınız standart pakettir. Yani atıyorum on dolar yirmi dolarlık bir yatırma işlemi yapmışsınızdır. Bunda trade back yok ancak diğerleri yine aynı şekilde oluyor arkadaşlar. Business hesabına geçerseniz de burada artık insanların yaptığı işlemleri de tekrarlayabiliyorsunuz. O da dediğim gibi az önce bahsettiğimiz kısma geçiyor. Platform bu şekildeydi. Daha fazla neemex platformunun videoları da gelecek arkadaşlar. Şimdi çekilişin sonucuyla da devam edelim. Videomuz buydu. Hemen videoya geliyorum arkadaşlar. Buradaki linkimizi bir kopyalayalım. Linki buraya yapıştırdım. Tekrarlanan yorumları kapattım. Buraya yorumları getir diyorum. Bakalım kaç tane yorum varmış. yirmi yedi tane yorum varmış. kırk tane de like var arkadaşlar. Toplam otuz T L'lik bir çekilişimiz olsun o zaman. Start butonuna da basıyorum. Kazanan arkadaşı da şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bakalım kim kazanmış? Azat Tuvurt kazanmış. Çekiliş yazmış. Bana Telegram'dan ulaşırsa ona da tronlarını göndereceğim. Videomuz da bu kadardı. Her hafta pazar günleri de canlı yayınlarımız oluyor arkadaşlar. Pazar günü canlı yayını sizleri de bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.